Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda biraz yapbozla oynama videosu çekeceğiz.
Ayı.
Evet, hemen saldırdı.
<laughs> Saldırdı.
Hadi bakalım.
Gelin buraya, burada daha kolay olur. Uras.
Saldırdı biraz. Gel bakalım.
Uras hepsini döktü.
Evet. Hadi o zaman bakalım.
Bu bizim.
Yapbozumuz bitti.
Bitti mi bir tane?
Bitti.
Bakalım mı kutusuna? Nasıl bir yapbozmuş bu?
Bakalım bakalım.
Aa, hayvanlar var ve çift taraflı. Hem arkasından yapabiliyoruz.
Evet.
Hem iki taraflı, çok güzel hayvanlar var. Bakalım hangi hayvanlar var? Ablanla beraber yapboz yapmak ister misin?
Hadi.
İstiyorum.
Hadi o zaman bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi.
Şimdi nereden başlayalım Uras?
Buna.
Tamam ablacığım. Oradan mı? Tamam. Şöyle şuraya getirelim bakalım.
Buna mı?
Tamam. Şimdi o zaman. Tamam. Şimdi bu galiba.
Çift taraflı, değil mi ablası?
Hayır bak.
Evet.
Buna.
Çift taraflı.
Buna.
Şimdi biz
Beyaz sıcak.
Hop.
soğuk olan tarafla başlayalım.
Soğuk olan taraf.
Çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk.
Arka tarafı.
Buzullar var. Kürk giymiş bir çocuk var burada. Baksana kapşonuna. Aa,
Arkaları mı çocuk bunları?
Anne bak kaç.
penguenler var.
Kaç.
Evet. Bu da bir fok balığı galiba.
Orada var. Bak.
Çok güzel. Beraber yapalım. Ablaya yardım et sen de.
Hadi bakalım. Evet.
Burada da bir geyik var. Noel Baba'nın geyiği mi bu acaba? Aa. Uras da yapıyor kendi kafasına göre. Yapsın. O da birleştirsin ablası.
Tamam.
Evet. Çok güzel hayvanlar var.
Çok güzel.
Ne yapıyorsun anneciğim?
Sormuyor.
O oraya olmaz. Ablası yardım et.
Yardım et.
Evet hadi hadi. hadi.
Yardıma ihtiyacım vardı.
Oo.
Yardım et.
Tamam. Alalım şimdi bunları ablacığım.
<laughs>
Şimdi bunları şöyle bir şey yapalım, tamam mı?
Ayı ne yapıyorsun?
Ablacığım. Ee, şimdi.
Ay şuna bakayım. Yılan mı o?
Ha, nerede?
Burada da bir tane ne var? Neydi bu kuşun adı?
Yılan.
Alya neydi bu?
Ha.
Papağan mı?
Papağan, aynen papağan.
Bu da çok renkli bir papağan var.
Yılan. Arkadaşlar yılan.
Anne bak. Bak.
Ayı. Nerede ayı? Aman Allah'ım. Kocaman, kocaman bir ayı var.
Burada. Burada. Bak.
Kocaman. Evet.
Burada, burada da kutup ayısı mı var?
Bayısı.
Burada da ayı var.
Evet.
Ayı.
Kocaman.
Anne, anne, anne gidiyor.
Evet, maymun.
Anne, anne.
Maymunu gördünüz mü burada? Bak bak. Ağaca tırmanıyor galiba.
Bak, adı tırmanıyor.
Evet. Anneciğim, bir şey söyleyeceğim. Uras, biz yapbozu böyle karıştırdık, yapamadık. Yani Uras daha öğrenmeye çalışıyor. İlk defa böyle bu kadar parçalı yapboz gördü.
Evet.
Puzzle gördü.
Evet.
Olmuyor.
Değişik geldi ona, öğrenecek. Uras, bence sen bir arabayla oynamak ister misin bak?
Olmuyor.
Aa, bu arabayı yeni aldık bugün değil mi anneciğim?
İstemiyor.
Nasıl gidiyor? Göstereyim mi ben sana? Nasıl gidiyor?
Böyle.
Böyle. Ama çok hızlı gidebiliyor o. Göstereyim mi ben? <gasps> Oo, döndü.
Çok hızlı gitti. Çok hızlı gitti.
Dur sen araba.
Tamam.
Dur.
Dursun mu araba?
Hadi yap bakalım nasıl gidiyor. Hadi.
Of, ay gidiyorsun.
Ne oldu?
<laughs>
Ay geçiyorsun.
Tamam peki dursun. Benim toplamıştım ama neyse tamam.
Götürme.
Dursun.
Orası oynamak istiyormuş.
Anama gitti ama. Dur bana.
Evet. Anlat anneciğim sen. Hangi hayvanlar var orada? Anlat.
Vay.
Evet.
Bir ne adı?
Geyik anneciğim onun adı.
İyi. Çıkayım mı? Kim? Kim?
<laughs> Evet, sen yapacaksın bu işi. Hmm. İlk defa görmene rağmen. Evet. Diğer e, yapbozları yapabiliyordu. Ahşap olanları. Ama bunu ilk defa gördü. Evet.
Evet taktım.
Beraber yapacağız. Ben ben öğreteceğim sana.
Evet taktım anne. Evet taktım.
Evet.
Evet taktım.
<laughs> Nefes nefese kaldın. Hadi bay bay yap bakalım, videomuzu kapatalım. Bay bay.
Bay bay.
Öpücük at. <laughs>
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.